Kuş ağacını gördün mü? Dedim. Gözbebeklerine kadar büyüdü gözleri. Kuş ağacı mı? Diye şaşırdı. Evet, kuş ağacı dedim ikinci kez. Ama kuş ağacı gerçek değil ki, o bir masal dedi. İnsanlar bir masal yarattığında o masalın içinde görülmeyi bekleyen bir gerçek kalır dedim. Gözleri heyecanla daha da büyüdü. O zaman bütün ağaçlar birer kuş ağacı dedi. Peki o ağaçları sallayınca gökyüzüne bir sürü kuş mu dökülür diye sordu. Gülümsedim. Gülümsedi. Ve birden gökyüzüne bir sürü kuş döküldü. Kuş Ağacı ve çizerGA.